Selam gençler, hoş geldiniz. Konularımıza tepkime hızı ile devam ediyoruz. Tepkime hızına, reaksiyon hızına etki eden faktörler arkadaşlar son konumuz. Şimdi reaksiyon hızına etki eden faktörlerden aslında biz birincisini gördük. Derişim. Derişim arttıkça ne oluyor? Daha önce söylemiştik. Hız artıyordu. Yani onu şöyle de görebiliriz. R eşittir K çarpı N2 çarpı H2'nin kübü ifadesinde bakın N2 ile H2'nin derişiminde bir artış olursa hız ne oluyor? Artıyor gençler. Yani hız ifadesinde derişimler arttığında zaten biz hızın nasıl değiştiğini daha önce de görmüştük. Şimdi gençler böyle bir kapalı kap içine N2 eklenirse, H2 eklenirse ve helyum eklenirse hız ne olur demiş. Gençler N2 eklenirse N2'nin derişimi artacağından dolayı hız ne olacaktır? Artacaktır. Yani çarpışan tanecik sayısı arttığı için hız artacaktır. Az önce yazdığım bağıntıya göre de zaten kendiniz de görebiliyorsunuz. H2'nin kübü şeklinde yazarsam yine içeriye H2 eklenirse H2'nin derişimi artacağından dolayı hız artacaktır. Helyum eklenirse içeriye helyum eklemek N2'nin ve H2'nin derişimlerinde bir değişiklik yapmayacağından dolayı orada helyum eklemek değiştirmez gençler. Ancak şöyle bir ifade olsa karşımıza şöyle bir şey çıksa gençler, şöyle bir pistonlu kap olsa bu pistonlu kabın içindeki atıyorum A B tepkimesinde A gaz B gaz tepkimesinde içeriye helyum eklense serbest piston yukarı doğru çıkacağı için buradaki A'nın derişimi azalır. Derişim azalacağından dolayı hız ne olacaktır? Gençler azalacaktır. Bu da karşınıza çıkabilir. Yine derişim etkisini bakın çinkonun hidroklorik asitle olan tepkimesinde bir görelim gençler. 1 litre 1 molar. Bakın burası çok önemli. 1 molarite, burası 2 molarite. Çinko parçalarını 2 molarlık çözeltiye ve 1 molarlık çözeltiye atmışız. Daha derişik olan asit daha hızlı tepkime verecektir gençler. Bu da bizim karşımıza bu şekilde gelebilir. Yani asidin derişimi arttıkça ne olacaktır? Reaksiyon daha hızlı meydana gelecektir. Sıcaklığa gelirsek sıcaklık gençler ister endotermik olsun ister egzotermik olsun bütün reaksiyonların hızını artırır. Sıcaklık artınca taneciklerin kinetik enerjisi artar, hızı artar, çarpışma sayısı artar. Aktifleşme enerjisini geçen taneciklerin sayısı artar. Böylece arkadaşlar reaksiyon hızı artar. Bunları tek tek bir söyleyelim. Ortalama kinetik enerji artar, hız artar, etkin çarpışma sayısı artar, aktifleşmiş kompleks sayısı artar. Bu yüzden tepkime hızı artar. Aktifleşme enerjisi kesinlikle değişmez. Buraya dikkat edelim. Bunu çok soruyorlar demiştik. Hız sabiti K'da artacaktır gençler. Şimdi tanecik sayısı kinetik enerji grafiğinde. Gençler bu grafik çok önemli. Bundan daha önce soru sordular. Tekrar sorabilirler. Şurası arkadaşlar aktifleşme enerjimiz. Şimdi aktifleşme enerjisini aşan taneciklerin sayısı. Bakın şu T1, şu T2 hangisinde daha fazladır diye sorabiliyorlar. Alanları bir tarayalım. T2'nin altında kalan alanı kırmızıyla taradım. Gördüğünüz gibi gençler T2'deki aktifleşme enerjisini geçen tanecik sayısı T1'dekinden daha fazla. T1'de siyahla sarıyorum bakın arkadaşlar. T1'de bu kadar geçmiş. İşte bu yüzden gençler T2'deki hız T1'deki hızdan daha büyüktür. Yine ben T2 sıcaklığı T1 sıcaklığından daha fazladır diyebiliyorum. Yani böyle bir grafik geldiği zaman hangisinin altında alan daha fazlaysa, yani aktifleşme enerjisinden sonraki alan daha fazlaysa onun sıcaklığı daha büyüktür. Oradaki tepkime hızı daha büyüktür diyoruz gençler. Bununla da ilgili sorular çözeceğiz. Örnek 26 ile devam edelim. Gaz fazında gerçekleşen demiş tepkimesinde X molekülleri iki farklı sıcaklık değerindeki kinetik enerji dağılımları verilmiş. Bakın şimdi T1 ve T2 sıcaklığının hangisinin yüksek olduğunu bulalım. Hemen gençler alttaki alana bakacağız. Kırmızı ile T2'nin altını taradık. Bakın T2'nin altındaki alan şu T1'in altında kalan alandan daha fazla. Yani T2'de aktifleşme enerjisini geçen tanecik sayısı daha fazla olduğu için T2 sıcaklığı büyük T1 sıcaklığıdır. Yani T2'deki hız, bakın 2'deki hız birinci durumdaki hızdan daha büyüktür. T2 sıcaklığında etkin çarpışma sayısı daha fazladır. Doğrudur gençler. T1 sıcaklığında tepkime daha yavaştır. T1 sıcaklığı daha küçük olduğundan daha yavaştır. İkinci ifade doğrudur. T1 T2 sıcaklığında aktifleşme enerjisi aynıdır. Görüyorsunuz arkadaşlar aktifleşme enerjisinin yeri burası. Şu çizgiyle gösterdiğimiz yer aktifleşme enerjisinin yeri değişmemiş gençler. Yani sıcaklık zaten aktifleşme enerjisini değiştirmiyor. Cevabımız ne olacak? 1, 2 ve 3 olacak gençler. Evet, katalizör etkisine gelelim. Gençler, katalizör reaksiyona girip reaksiyondan herhangi bir değişiklik olmadan çıkan maddedir. Katalizör arkadaşlar aktifleşme enerjisini düşürüp reaksiyonu hızlandıran maddedir. Katalizörün miktarında net bir değişiklik, kendisinde bir değişiklik olmaz. Tepkime hızını artıran katalizörleri biz pozitif katalizör, azaltanlara negatif katalizör diyoruz. Negatif katalizörlere inhibitör de deniliyor gençler. Bir katalizörün hali tepkimeye giren maddelerin haliyle aynıysa biz ona homojen katalizör, farklıysa heterojen katalizör diyoruz gençler. Tepkime hızını artıranlara ne dedik? Pozitif katalizör. Tepkime hızını azaltmakta olanlara negatif katalizör, onlara ne dedik? İnhibitör dedik. Gençler, katalizörler imkansız bir tepkimeyi başlatamaz. Ancak tepkimenin arkadaşlar hızını etkiler. Yani başlatamaz ve durduramaz. Katalizörler ürün miktarını, tepkime verimini değiştiremez. Sadece aktifleşme enerjisini düşürüp hızı artıracaklardır. İleri ve geri tepkimelerin aktifleşme enerjilerini aynı miktarda düşürürler ve tepkimeyi hızlandırırlar. Bu yüzden zaten entalpi de değişmez gençler. Bakın entalpiyi etkilemiyorlar. Bunu özellikle buraya yazdım. Çünkü girenlerin potansiyel enerjisi ve ürünlerin potansiyel enerjisinde bir değişiklik olmuyor. Burada değişiklik gençler dikkat edin. Aktifleşmiş kompleksin enerjisi aşağı düşüyor. Yani EAI ile EAG aynı oranda azalıyor. Onun için EAI eksi EAG böyle de bulabiliriz bakın. EAI eksi EAG Değişmiyor gençler. Yine katalizörler aktifleşmiş kompleksin enerjisini düşürür dedik. Katalizörler tepkimenin mekanizmasını, evet yolunu değiştirebilirler. Alternatif bir yol oluşturabilirler. Bakın burada iki tepecik haline gelmiş. Yani mekanizmayı değiştirdiğini görüyoruz. Katalizörler mekanizmalı tepkimelerde yavaş basamağa etki ederek yavaş basamağın aktifleşme enerjisini düşürür ve reaksiyon ne olur? Hızlanır. Yani öğretmen sınıfta katalizör gibidir. En yavaş öğrenciyi hızlandırdığı zaman bütün sınıf ne olacaktır gençler? Hızlanacaktır. Şu grafikle ilgili de soru karşımıza gelebilir. Yani hangi basamağa etki eder? Aktifleşme enerjisi en büyük olan, yani en yavaş basamağa etki edecektir. Yine gençler katalizörlü ve katalizörsüz bakın tepkimelerdeki grafiğimiz önemli. Bu da karşımıza çıkıyor. Yani bakın EA1'i EA2'ye çevirebilmek için, düşürebilmek için ne yapılmalıdır? Sıcaklık, katalizör, işte böyle bazen şıklarda verilir. Bunu yapabilecek tek etki katalizördür. Aktifleşme enerjisi sadece ve sadece katalizörle değişir. Yani hocam bu soru karşımıza nasıl gelir? Grafiği böyle verir özdeş olarak. Ben tabi biraz orantısız çizdim. Yani burası arkadaşlar EA1'dir. Burası EA2'dir. EA1'den grafik EA2'ye nasıl gelmiştir? Aşağıdakilerden hangisi yapılmıştır deyip soru karşımıza gelebilir. Biz ortama katalizör eklersek bu arkadaşlar grafik neye dönüşecektir? EA2'li olan grafiğe dönüşecektir. Şimdi tanecik boyutunun etkisine gelirsek gençler, katıyı toz haline getirirsek, katıyı parçalarsak reaksiyon ne olur? Hızlanır. Yani biz gençler odunu talaş haline getirdiğimiz zaman talaş kolayca yanabiliyor. Ama odunu direkt yakabiliyoruz mu? Yakmak odunu zor. Onun için tanecikleri küçük parçalara böldüğümüz zaman hız ne olacaktır? Artacaktır. Bu bakın burada kireç taşının reaksiyonuna gelirsek bunun hız ifadesi nedir? R eşittir K'dır. Kireç taşını toz haline getirdiğimiz zaman hız artıyor gençler. Buradan ne anlıyoruz? Temas yüzeyinin artması K'yı artırıyor. Çünkü R artınca K da artıyor arkadaşlar. Yani K'nın artmasından dolayı aslında R artmıştır. Yani tanecikleri toz haline getirdiğimiz için K artmıştır. Bu sebeple de hız artmıştır gençler. Reaktiflerin türünün etkisine gelirsek gençler, kimyasal olaylarda bağlar kopacaktır, yeni bağlar oluşacaktır. Reaksiyona girenlerin cinsleri, iyon olup olmadığı, ametal, metal olup olmaması, aktif olması, kırılan oluşan bağ sayısı, çarpışan tanecik sayısı, bunların hepsi tepkime hızını değiştirecektir. Şimdi bağ düzeyinde değişiklik gerektirmeyen, bakın bağ düzeyinde değişiklik gerektirmeyen reaksiyonlar oda sıcaklığında genellikle hızlıdır. Yani onların sayısı azdır, birbirini çekip gençler çok az olduğu için, yani bağ değişikliği olmadığı için reaksiyon çok hızlı olacaktır. Bağların koparak yeni bağların oluştuğu, yeni düzenlenme gerektiren tepkimeler oda sıcaklığında genellikle ne olacaktır? Yavaştır. Yani buradaki 2-3 tane temel bilgiden yararlanarak gençler buradaki tepkimelerin hızlarını Biz size gösterelim. Bakın tek atomlu zıt yüklü iyonlar arasında gerçekleşen tepkimeler çok hızlıdır. Her şey hazırdır gençler. Artı vardır, eksi vardır. Artı ile eksi birbirini çeker, ürüne dönüşür. Yani K artı Cl eksi hemen birbirini çekti. KCl oldu. Yine C artı 2 C eksi S eksi 2 birbirini çekti. Kalsiyum sülfür oldu. Burada hangisi hızlıdır diye sorarlarsa zıt yüklülerde yük sayısı arttıkça hız artıyor. Yani biz buna ikinci tepkime, buna birinci tepkime dersek 2'nin hızı birden daha büyük oluyor gençler. Tek atomlu aynı yüklü iyonlar arasında gerçekleşen tepkimeler orta hızlıdır. Bakın Mn artı 3, F artı 2 bu tepkimeler orta hızlı tepkimelerdir. Elektron aktarımı olmayan aynı yükler arasında gerçekleşen tepkimeler genellikle yavaştır. Bakın buradaki tepkimede çok atom var arkadaşlar. Çok atom var. Çok bağ var. Çok bağ kırılacağından dolayı iyon olsa da ne oluyorlar? Biraz yavaş oluyorlar. Yine de diğer birçok tepkimeye göre hızlıdır. Molekül arasında gerçekleşen tepkimeler genellikle yavaştır. Çünkü moleküllerde gençler ne vardır? Kırılan, oluşan bağ sayısı çok fazladır. Onun için genellikle yavaştır. Oksitlenme türü tepkimeler yani paslanma türü tepkimeler çok yavaştır. İyonik bağlı bileşiklerin sulu çözeltilerinin tepkimeleri katı hallerine göre daha hızlıdır. Yani burada bakın sodyum iyodür kurşun 2 nitrat tepkimesinde suda olan bir tepkime olduğu için ikinci tepkimesine göre yani katı halinde tepkimesine göre ne olacaktır? Daha hızlı olacaktır. Yine aktif olan metaller biraz daha pasif olan metallere göre daha hızlı tepkime verecektir. Yine hani ametalin aktifliği de arttıkça hız artacaktır. Görüyorsunuz kalsiyumla demirden, kalsiyumun aktifliği demirden daha büyük olduğu için birinci tepkime ikinci tepkimeden nedir? Daha hızlıdır. Hepsini şöyle bir özetleyeceksek gençler, bakın zıt yüklü iyonlar aynı yüklü iyonlardan, aynı yüklü iyonlar az atomlu iyonsuz arkadaşlar tepkimelerden daha hızlı gerçekleşecektir. Ama burada dikkat edeceğimiz bir şey var. Zıt yüklü dedik. Neye dikkat edeceğiz? Zıt yüklülerde de yükü büyük olanlar birbirinden daha hızlı oluyor. Aynı yüklü iyonlarda da çokça fazlaca iyonlar tepkimeye girdiyse yine bir kademe daha ne olacaktır? Yavaş olacaktır. Az atomlu iyonsuzlarda da atom sayısı arttıkça, giren sayısı arttıkça yine reaksiyon ne olacaktır? Yavaşlayacaktır gençler. Yukarıda tepkime denklemleri verilen tepkimelerden demiş aynı koşullardaki hızları arasındaki ilişkinin nasıl olması beklenir demiş. Gençler bakın Cu artı 1 Br eksi 1 çok hızlıdır. Bakın en hızlı 1'dir. İkinci tepkime üçüncüden daha hızlıdır. Bakın molekül içeriyor ve burada çok bağ kırılıyor, çok bağ oluşuyor. Onun için en yavaş olan ne olacaktır? 3 olacaktır. En hızlı olan 1 olacaktır. Daha sonra 2 olacaktır. Daha sonra 3 olacaktır. İkincide de arkadaşlar bakın aynı yüklü iyonlar arasında elektron takası olmuş. Sadece elektron değişimi olmuş. Fazla bir değişiklik yok. Gençler bu da epey bir hızlı tepkimedir. Onun için ne dedik? 1 büyük, 2 büyük, 3 şeklinde olacak dedik tepkime hızları. Evet gençler, tepkime hızı konusunu burada böylece bitirmiş olduk. Gelecek derslerimizde denge ile devam edeceğiz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kolay gelsin. Başarılar dilerim. İyi günler.